Hulusi Akar Cumhurbaşkanı sınıfta kalmıştır. Diyanet de sınıfta kalmış. Sela veriyorlar ya, sela okutuyorlar. İnsanlar enkazın altında canlı canlı. İnsanlara kendi selalarını dinletti. Utanmaz adamlar sonra çıktılar o durumu yaşarken evlatlıkla evlenebilirsiniz diye fetva verdi. Hayallerimden birisi lağvedeceğim o Diyanet'teki bu kafayı. Yerle bir edeceğim bu kafayı. Bunlar din adamı falan değil.